Twitch geliyor. Bak şurada yürüyor.
Bak.
Hazırız.
Ben bulayım adamı sana. Aha burada.
Şurada.
Aha vurdum.
Aa,
Abi. <laughs> Kamil'de script yoksa orospu çocuğuyum ya.
<laughs>
onu Celal yaptı lan.
Ay Kamil diyorum Celal'li amına koyayım zaten. Yanlış söyledim.
Aa bak bak Twitch buradan geliyor.
Bir de havalı olsun diye da...
Mert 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 Mert.
Ah.
Oğlum buradan böyle gelecek lan. <laughs> Burada değil bak.
Baba olsun.
Şu an kayıtlamaya pozisyon alıyor bak.
Dur bekle.
Şurada falan. Tam adamın üstüne attım <laughs> ya gibi de.
Celal. Sen ne lan?
Oğlum İngilizce İngilizce God of War zaten savaş tanrısı demek. Yani hiç mi yok la? Siz bakansınız, milletvekilisiniz, bir şeysiniz, az buçuk bir İngilizceniz olsun amına koyayım ya. Kaba kuvvet ve güç tanrısı kanka.
<laughs>
Adam Ares'in göğsüne kılıç sokuyor, Ares'in koltuğunu alıyor. Tarihsel ya da mitolojik bilgi falan istemiyor yani. God of War ne demek?
Savaşın tanrısı.
Kaba kuvvet ve güç tanrısı. Yumruk atıyor. Kaba kuvvet.
<laughs>
Güçlü. Güçlü. O zaman güç tanrısı. İkisi birden mi? İkisi birden. Biri jelibon yatağı bulduk diyor.
Abi
Öbürü kaba kuvvetli güç tanrısı diyor.
abi benim çarın şeye ya of bayılıyorum. Ya kanka şunda kostüme bakar mısın? <laughs> Bunu koyayım çok güzel.
Bok gibi.
En sevdiğim kostümlerden biri benim oyundaki o. Ya siktir git.
Gagaliya.
So, so, gerçi Sova main adamdan zevk ne beklenir?
Ya sen yarrağımı yalayabilirsin.
Aa, W nereye gitti lan?
Dayanın oğlum geliyorum.
Öldüm amına. Hayvan gibi hasar tankladım hacı.
Oğlum hiç kimseye bir şey vuramadım galiba.
Yardım
<laughs> Ben gaza geldim gittim ama.
et. Vur şuna. Vur Mert. Tamam.
Tamam lan. Çar vurmuyor. Ne yapabilirim?
Senin niye saldırı yok değil mi senin tabii amına koyayım abi.
Beyler naneyi yediniz. üç kill Allah.
Kanka bir şey diyeceğim. Mordi nasıl kurtuldu oradan ya?
Mor
Vallahi ben de bilmiyorum. Öldü dedim ama ölmedi.
Mor bir içeri gerçekten.
Niye yetmiş vuruyor lan benim Q? Çok az vuruyorum.
Kanka senin olayın E saldırısı ya.
Yok lan. Şeyde de fazla vuruyordu. Allah.
<laughs>
Allah. Ya gene ölmedi ya. Oğlum öldürün şunu lan.
Ya amına koyayım çalıdan vurup görüş veriyorsun herife Mert. Öldüm amına koyayım. Aa Mert'in trole bak.
Dur. Aynen kanka. O, o esnada çalıdan görüş verim de Leoncu kessin diye düşünebiliyorum ben. Aptal herif.
Düşünemiyorsun işte amına koyduğum sorun orada. <laughs>
Allah Allah.
Gel oğlum. Kill alacağım.
Salak ya. Aynen kanka. Adamlara vururken çalıya girip girmediğimi düşünüyorum. Doğru.
Amını siktim koruması ya.
Abi
Sikeceğim aptal.
sus gagalarım ha.
Öldüm galiba lan.
Ya galiba kanka.
<laughs> Galiba öldüm ama.
Şun bır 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 amını siktiğim.
Bakayım. Oğlum bunların hepsi A P. Al Emir'i. Bak keyfine.
Sen hayırdır kardeşim, senin ne bu gerginlik a**ına koyayım?
Lan adamlara vuruyorum oradan çalıya girip görüş verdim diyorsun. Gerçekten yani. Özellikle yaptım kanka.
Abi gireyim mi lan? Of çok istedim lan.
Ben giriyorum dayı. Allah.
Dün de aynı şeyleri annen için düşünmüştüm.
Aa C C'deyken vurdum adama. Can çalam.
Mert hayırdır kanka, problem var.
Yo. Amını siktiğim. Tilt ettin sadece. Şu an var ya flash falan olsa atacağım yani. Öyle, öyle tilt oldum.
Amına koydum.
Siktir git.
Ya toplu şeye bak çocuğun kanka. Ya var ya bunların hepsini bana yaptıklarını yapsam kafalarını kopartırlar evde ha. Çok ciddi söylüyorum.
Yapmayacağım kendisi zaten. <laughs>
Amına koduklarım.
E tamam sen geri tilt alınca benim tiltim geçti.
<laughs>
Lan.
Çocuğun tilt condition'ına bak. Amına koyayım.
Yok sen sen tilt olunca benim tiltim geçti şu an yani. Şu an iyi.
Ece fake attım pasife. Of amına koyayım.
Kafasına oltayı fırlattım oğlum. Can çalma veriyor mu lan bu?
Ya bu da bunlarda bomba yapıyor. Kanka niye aramdaki neredeyse en güçlü renksiz çarları var adamların?
Ya
Kalkan atak speed veriyormuş lan sadece.
kanka Malphite falan siktir canla. Bak.
Kanka Janna Twitch A D C olarak en güçlü A D C neredeyse aramdaki.
Twitch'e fokusu bir bırakırsak bizi öyle bir siker ki bu.
Oğlum
Evet.
Öyle bir önceki maç.
Twitch'e iki tane vururuz oğlum.
Kanka aramda aramda en güçlü çarlar var amına koyayım şurada.
Tam fokus atmazsak buraya.
Twitch'in üstüne oturuyorsunuz ölüyor.
O flash'ı atamıyorum kanka.
Kırılgan çar. Ah yüz elli dört.
Atılmıyor mu lan? Amına koyayım.
İşlerine girip flash W yapman lazım.
Aha. Öldürün salağı. Allah. <laughs> Nice flash. <laughs>
Neyse Malphite gelince flash atayım da havalı dursun.
Ben de R'ye basacağım dayı. Ulti atınca. Hadi oğlum. İç içe durun da adam ulti bas. Hadi oğlum Malphite.
Kamil aralarına ulti at. Ben de aralarına ulti atayım.
Al bana attı adam. <laughs> Niye öyle oldu ama?
Abi bu Lissandra kendine ulti atsa yaşayacak, bir de öldürecek amına koyayım, bana ulti attı mal.
Ya Janna siktir git. Orospu çocuğu arkanda da adam var. Ona vursana. Niye bana vuruyorsun?
Vur oğlum Kamil. Allah Kamil öldü diye bıraktı.
Kamil bu.
Kamil öldü diye bıraktı.
Abi gelen, gelen, gelen cana bak.
Ayrıca biz onu Valo'da yapıyorduk ya. <laughs> Öldü sandım.
Geliyorum oğlum.
Amına mana veren de alıyorlardı değil mi ya?
Mama verus.
Gelin lan buraya. Yat lan. Aa, aa ölmüyor.
Cel
Gel lan buraya. Kaç.
Celal'e bak.
Al kanka dojladım. Ah. Öldür onu şey. <laughs> Leoncu. Yatır onu.
Artık öldüremem kanka.
Uç uç. Kaçamam zaten.
Evet de. Oto atak pasifim yok. Her şey yaptım ölmedim.
Oğlum ne yapardın lan Leoncu? Oto atak atmaya devam etseydin.
Zınk.
Yapar mıyım?
Aha zor tamam word. Ya mar alalım.
Zınk.
Şu şeyi alayım, bunu alayım. Onun arkasına bir tane ruh gömleği alayım, ölümsüz olurum. Twitch'e de fokus koyduk mu bu iş tamam.
Abi.
Gel lan buraya. Yavaşlattım, vurun.
As. Aha son anda çektim lan. Amına koyayım ya.
Aa.
Bak şimdi bak, izliyor musun?
İzliyorum. Lop.
Ben niye tankmış gibi davranıyorum? Mage'im ben şu an ya. Sikim.
Zınk. <laughs> Hayır.
Güzel güzel. Güzel.
Gel lan buraya.
Çok iyisiniz Celalus.
Hayır.
E? Ah lan.
Atamadım kanka, range'e girmedi.
Ben hemen geliyorum, kahvem geldi. Ah.
Denedim usta.
Hiç sıkıntı yok. Bende çok kill kaldı. O yüzden oyunu satabilirim.
Baba kö köpek herifi görüyor musun kanka? İlk item.
Aa, X-Flash almış. X-Flash almış canlı.
Yani.
Bu çocuğu.
Yani ilk item kimyasal çürütücü canlı niye alıyorsun ki ya? Tamam anladık.
Şuradan sikmedim mi onu Celal?
Helal oğlum. <laughs>
Geldim.
Bizde seksen saldırı hızı.
Ah.
Slow. Pure damage. Static surgery yaptım abi. Geliyorum lan.
Ah!
Of.
Yine görünmez aldım ya. Bu çocuk.
Kardeşim benim. Aha.
Çocuk kim?
Öldürün bu şerefsiz.
Vurdum kafayı oğlum.
Bu kim lan?
Abi bu iğrenç gereksiz çare ya o.
Zınk.
Canlı Tower'a E vermek için burada bekliyor. Bak.
Slowladım. Neyi tanklıyorum, vurun.
Oy.
Tanklamıyorum şu an. Mert sana dönecek.
<laughs>
Abi sadece beni dodge'luyor adam. Sadece beni. Hiçbir şey dodge'layamadı, beni dodge'luyor.
Öldü. Aha. Aynen. Aynen kardeşim aynen. La kuleye vur.
Nasıl kargo açar mısın?
Oğlum adam az güzel kayıtlasa hepimizi keser ha.
Bak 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 izle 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 izle.
İzliyorum. Ne Malphite ultisini mi flashlayacaksın?
İzledim, çok vurdu lan.
Eee?
Hadi oğlum. İzliyorum.
Bana bırakın.
Hadi. Atmıyor adam kanka.
Yavaşsın.
<laughs> Yok kanka. Adamda şey var.
İzleme bak.
<laughs>
Abi <laughs> adamın attığı şeye bak.
Lütfen.
Viktor'a attı kafayı yiyeceğim.
Mert adamların arasına ulti at, ben de sana ulti atayım.
Aynen.
Oğlum Mert ilk
Allah.
Allah.
defa birileri sana fokus almıyor lan. Ne düşünüyorsun?
Hiç fena değil.
Garip bir his. Çok garip bir his.
Alışık değilsin değil mi?
Yok.
Slowladım oğlum, vurun.
Hep buz atsam ölüyormuş lan.
Bir daha slowladım.
Ananı sikeyim.
Can çalıyorum, can çalıyorum.
Onun izi kalır.
Vurma Mert, can çalıyorum Mert. Of, Leon herkesi kesiyor oğlum, bu ne?
Zınk.
Tüh.
Ah lan.
İzle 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 izle. Bekle bekle bekle.
Aa slowladım.
Bekle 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 bekle. Hadi sikeyim.
Aa kavga çıktı. Iy. İzlemiyoruz mevcut, tamam.
Zınk çalamadım.
Abi. Ah, atamadım. E'nin range'i çok az kaldı ya.
Ya ben niye flash attım gaza gelip o Malphite ulti atacak.
Aha.
Ana.
Üf. Üf. Üf.
Oh.
Adam Celal. Adam Celal'miş.
Adam Celal. Celal ne yapıyorsun karşıda bunu?
Celal.
Bak şimdi ne yapacağım ona, hazır mısın?
Adam Celal çıktı.
Ah! Tüh, öbür taraftayım.
Beş demiş. Bu buff mı aldı?
Hı? Yok lan, adamın çok kili var.
Buff falan mı aldı?
Güzel kayıtladı oğlum adam sizi.
Aram, Aram boku vardı.
Ben de ibnelik olsun diye vurmadım. Bakayım nasıl kayıtlıyor.
Hmm, ben de İbnelik olsun diye full ona W atmadım mı?
<laughs> Güzel kayıtlıyormuş. <laughs> Adam hep burada takılıyor kanka. Her attığını yer bence. Yukarı taraftan kayıtladığını görmedim bir kere. Hep aşağıdan kayıtlıyor.
Değdik neydi? Tak tak. Ben niye sustur yedim amına koyayım? Ben neyden sustur yedim?
Ben de alıyorum baba. Gel lan buraya. Gel buraya.
Vur oğlum.
Olaf oğlum. Olaf'ı bir daha ağzınıza almayın.
Ay ay Morde yerim seni. Çok tatlı çocuksun.
Aa bak bak Twitch buradan geliyor.
Bir de havalı olsun diye da...
Mert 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 Mert.
Ah.
Oğlum buradan böyle gelecek lan. <laughs> Orada değil bak.
Baba olsun.
Şu an kayıtlamaya pozisyon alıyor bak.
Burada.
Şurada falan. Tam adamın üstüne attım ya <laughs> gibi de.
<laughs>
Oğlum bu arada sizin hatanız. Tam adamın üstüne ping attım bak.
Ha gördüm.
Abi bir Twitch'in beynini sadece başka bir Twitch bilebilir. Ya sen ne yürüyorsun? Ne? Ne ne yürüyorsun? Ah.
Abi bana bir yardım mı?
Değil.
<laughs> Amına koyayım.
Yok alakam yok o yardım. Ne yapayım oğlum ben? Ah. Ah.
Gel oğlum buraya. Nane yemediniz mi şimdi siz? <clears throat> Twitch yaşıyor mu lan?
Ne şurada?
Dalayım mı lan Na'yı?
Şurada. Yo yo yo.
Aynen.
Başka çaren yok. Celal'in ulti timing'e bakalım.
Abi.
Dur gerçekten S C olabilir.
Öldüremedim lan Na'yı adamları. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ana tema alıyoruz. Twitch'e bağlıyoruz. Oyunu kazanıyoruz. Başka ne var lan? M R eşyası. Doğanın kudreti. Aklın sonu doğanın kudreti.
Ah.
Mert nereye gittin lan? Oğlum Mert hile açtı hacı.
Çalıda tutturamadım W tuttursam kesiyorum. Avradını senin.
Aha şey kızdı. Kamil kızdı. <laughs> Hadi oğlum Kamil öldür. Helal.
Kamil R'ye bastığında Kamil Koç esprisi yapmak istemiyorum ya.
Bu ne kanka? Aa çalıda şeyi buldum.
Morde'yi kes, Morde'yi kes, Morde'yi kes.
Kanka sen
Abi orospu çocuğu bu canla gerçekten orospu çocuğu ya. Celal vur oğlum gerçek hasarı. Aynen öyle.
aynen öyle. Her şeyin parlıyor. Aynen öyle.
Twitch geliyor. Bak şurada yürüyor.
Bak.
Hazırız.
Ben bulayım adamı sana. Aha burada.
Şurada.
Aa vurdum.
Aha.
Abi. <laughs> Kamil'de script yoksa orospu çocuğuyum ya.
Onu Celal yaptı lan.
Ay Kamil de Celal'li amına koyayım zaten. Yanlış söyledim.
Ya benim çok ciddi şüphelerim vardı bazı bir aralar da.
Abi.
Bilgisayarı kötü diye açamıyordu. Şu an bilgisayarda iyi. Lan ne diyorsun?
Pingi sürekli üstüne falan atıyor. Celal ultiye bas koş seni ultileyim.
Oha kim flash attı lan? Biri flash attı adamlarda.
Aa, olur. Tamam Kamil.
Estetik surgery yapsın.
Kankam istediğin zaman.
Yat oğlum. Yat oğlum. Ölmüyorum.
Bak amına koyayım.
Gel lan.
Bu ne yapıyor yazık kafana? Tak oto atakla
Oğlum zombi vurma lan, can çalayım.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu penta attırmadı bana. Bana attı sadece.
Ultiyi gördün mü? Aa, ananızı sikeyim sizi.
Baba yanlışlıkla Nexus'a girdim ben. Neyse.
Ya kanka adam pentayı atmayayım diye bana araya attı, gördün mü ya?
ben de. Gizli gizli.
Evet, A P geliyor.
<laughs>
Kamil'in hareketlere bak.
Kamil.
Abi yeni bir doğdu ya anla ki.
Göster oğlum Twitch kendini. Şu zinciri bağlayayım sana.
Harita mı aldın lan?
Aha. Evet. Bu nasıl doluyor?
Köpek amına.
<laughs> Bu nasıl doluyor amına koyayım? Tamam, otomatik doluyormuş. Biraz bekleyelim.
Sen <laughs> Kamil'de script yoksa orospu çocuğuyum ya.
Onu Celal yaptı lan.
Ay Kamil de Celal'li amına koyayım zaten. Yanlış söyledim.
Ya benim çok ciddi şüphelerim vardı bazı bir aralar da.
Abi.
Bilgisayarı kötü diye açamıyordu. Şu an bilgisayarda iyi. Lan ne diyorsun?
Pingi sürekli üstüne falan atıyor. Celal ultiye bas koş seni ultileyim.
Oha kim flash attı lan? Biri flash attı adamlarda.
Aa, olur. Tamam Kamil.
Estetik surgery yapsın.
Kankam istediğin zaman.
Yat oğlum. Yat oğlum. Ölmüyorum.
Bak amına koyayım.
Gel lan.
Bu ne yapıyor yazık kafana? Tak oto atakla
Oğlum zombi vurma lan, can çalayım.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu penta attırmadı bana. Bana attı sadece.
Ultiyi gördün mü? Aa, ananızı sikeyim sizi.
Baba yanlışlıkla Nexus'a girdim ben. Neyse.
Ya kanka adam pentaya atmayayım diye bana araya attı, gördün mü ya?
Ben de. Gizli gizli.
Evet, A P geliyor.
<laughs>
Abinin hareketlere bak.
İki abi.
Abi inip doğdu ya, anla ki.
Kim lan sen?
Göster oğlum Twitch kendini. Şu zinciri bağlayayım sana.
Harita mı aldın lan?
Aha. Evet. Bu nasıl doluyor?
Köpek amına.
<laughs> Bu nasıl doluyor amına koyayım? Tamam, otomatik doluyormuş. Biraz bekleyelim.
Sen niye bilmiyorsun lan? Nasıl oradan?
Neye vurmuyorsun, ne anlatıyorsun sen ya?
LoL'de öyle.
Aesthetic surgery yap. Bu ne kanka?
O ne kanka? Öldüm ama nasıl?
Çocuk
Boşuna harcadı ki.
Hep buzda.
Abi canlan.
Aha penta.
Oh lan kayıtlandı.
Aha penta.
Oğlum ben de ghost bastım, ulti bastım.
Neyle penta?
Nasıl yetişemedim lan adama?
Bak amına koyayım.
Aha, Mert vur oğlum. Zort.
Bak.
Aha.
Kanka benim statları aldı. Güçlüdür. Dikkat.
Kayıtlı oğlum Mert.
Kanka ne kartısı tabii. Rayla yapmış.
Tüh. Ne kasayım lan acaba?
Ben çivili alsam A P Galio'dan daha çok vurabilir aslında çivili.
<clears throat> Çiviliği ne yapacağım? Bu ne? Gerçi çivili olabilir ha.
Ee, değil mi?
Dur dur ben keserim onu, dur. Morde, Morde'yi bana bırak.
Galatasaray elemiş oğlum o spor.
Ya da yok ya, ne çivilisi.
iki iki bir.
Game, gaming ya.
Morde'yi bana salın.
Riley.
Gel lan buraya.
iki bir. Okan şovunu yapıyor kanka.
Gel lan buraya. Aman koyayım ne oldu lan? Atak speed'i mi kırıyor şerefsiz ya?
Biz aldım uşaklar.
O ne?
Tövbe estağfurullah ne olay.
Bunu mu kassak? Bunu kasarız. Gerek yok ama.
Öldüm amına.
Kanka bir amına koyayım, buzul takviyenin canlarını duvara sıkıştırdı ya.
Merhaba. <laughs> Çaktırma lan. <laughs> Sen aslında yoksun.
Hareket etmezsem belki.
Hani bile heykel sanabilirler diye de. Neyse. Neyse. Ben buna koyayım yani.
Dur dur oğlum geliyorum dur. Şimdi bunu yakalattırmaz ama ya.
Ya, adamların çarları çok güçlü ya.
Yürütmüyor oğlum bu canına neymiş böyle.
Ha bizde Victor var lan. <laughs> Ama vallahi yok arası zombi.
Gel lan buraya.
Lan burada mı bu?
He he.
Abi kızıl ötesi oyun takibi.
Aha arabaya dönüştü bizimkisi.
Transformers.
<laughs> Megatron.
Vur oğlum kafayı.
Her ultiye basmadan vurun buna.
Bana bana ulti bastı orospu çocuğu.
Orospu çocuğu beni aldı ya. <laughs> Kanka yeter ya. Senin ben götünü s- Kanka. Helal.
Ne oluyor lan?
Vur oğlum Kamil.
Oğlum sen beni kesemezsin ha dayı.
Oğlum arkada Malphite'le Epic V S'yi kimse görmedi değil mi ya?
Yok kanka.
Orospu çocuğu.
Ayıyla kapışıyorduk.
Ma bana ulti at da bir çocuğu bir kesişim var, kafayı yersin.
Oğlum Kamil o büyük.
Celal dakika
Kamil diyorum. Celal o büyük lan.
Dur.
dakika on dokuz yirmiyi açıp izliyorsun Celal.
Kanka Celal ne ihtiyacı varsa onu almış tam olarak.
Hallederiz. <laughs>
<laughs>
Bak şimdi Twitch'e flash atıyorum kafasına. Aha burada adam. Aha Kamil vur.
Kamil geri dön.
Gel lan buraya.
Abi bizim Victor ya. Abi bizim Victor'un siperleri gören var mı?
Cidden deyince dikkatimi çekti. Dedim niye kaçamıyor diyordum.
Oğlum ne oluyor lan? Kazandık mı?
Kanka deniyorum.
Aa ölmedi. Aa bu kim lan? Aha. Matrix'e dönüştüm. Skill oynuyorum. Ölmüyorum.
Çektim onu. Helal.
Aa ölmedim. Vurma vurma Mert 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 vurma Mert.
Abi <laughs> seni kurtaracağım diye şunu öldüm ya. Uğursuz korumaya öldüm.
Dur can çalıyorum.
Celal o bende ya.
Tamam.
İş gelecek. Çalıya girersin.
Geleyim mi yardıma?
Ah lan Celal.
Yok korkuyor kanka. <laughs> Vurmuyor bilerek. Ya da bekliyor toplanmanızı.
O piç arkamıza... Amına koyayım pingim var. Ne olur şimdi çıkma. Ne olur çıkma. Ne olur çıkma.
Kıstıralım bakalım.
Kanka pingim var.
Arkada değil ya. Base'de falan item bekliyor bence. Çalılardan gelsene Kamil. Öbürüne de bak şuna. Tamam burada değil adam.
Ya.
Oğlum dört K param var. <laughs> Vur oğlum Mert. Dürt adamları. Bırakın Mert dürtsün oğlum.
on saniye bekliyorum, ultim var. on saniye. Abi Twitch'ler nerede bunlara ya?
Adam hep buradan kayıtlıyor. Muhtemelen burada bir yerde. Yukarı geldiğini bir kere görmedim. Kapatıyorum yolu.
Hadi Allah'a emanet kanka.
Aha.
Abi Lissandra Kamil.
Aa, adam A F K galiba lan dayı. Galiba Twitch'i tilt ettik. <laughs> Adam çıkmıyor base'den galiba önce.
Olabilir. Bak Kamil'le biz arkada Lissandra'yı sektirdik ama. Bak buradasın. Ananı sikeyim.
Yok kanka A F K.
Daha.
Bak.
Ah.
Bakayım. Allah Nexus'a vurdum.
Börekçi.
Bence A F K aynen. Damage yemiyor. Komple A F K.
Abi.
Ya kanka pingim var. Reaksiyon veremedim ya.
<laughs>
Lan Nexus'a vurdum yanlışlıkla.
Sikti seni. Sikti seni.
Pingim var, pingim aptal.
Kardeşim.
Aptal pingim var.
Ha, siktir git.
E kanka adam eline Zhonya bastı sikti.
Seni karısı yaptı.
Ölmedim orası çocukları.
En son demişte görürsün kimin karısı yapmış.
Ka- Kamil'in ölüsüyle Nexus'u keseriz bence. Dalga geç
Zaten.
Abi full build olamayanlar konuşamaz ya.
Kamil. Ez G G. beş K param vardı.
Bu doğru ya. Ah. Ne yapıyorsun lan?
Selamünaleyküm.
Abi full build olmayanlar konuşamaz bu
Aleykümselam.
Aleykümselam.
oyunda ya. Bence Lali iyi değildir atacağım.
Kamil'e onur atalım.
Aleykümselam.
Lan.
Nasıl geçti lan sınavın?
Kanka geçerim ya. Öyle geçti.
Senin ben götünü sikeyim ya o zaman. Yani geçiyorsan gerçekten senin ben amına koyayım ya.
Üf. Lan Mert dört K var aramızda oğlum.